Merhaba arkadaşlar. Benim adım Mavi Şeker. Masalıma hoş geldiniz. Masal saatime. Ben Pembe Şeker'in arkadaşıyım. Evet, uyumayan minik arkadaşlarımı duydum. Benim masalımı çok sevip uyuyacağınıza inanıyorum. Yanımda çok sevdiğim bir kardeşim olan tatlı mı tatlı Pembe Çiçek var.
Benim adım Pembe Çiçek ve çok seviyorum pembe elbiselerimi. Sizi öpüyorum. Bay bay.
Biz de seni çok çok öpüyoruz canım kardeşim. Evet, bugünkü masalımız Kırmızı Ayakkabılar. Masalımıza başlayalım.
Çok severim kırmızı ayakkabıları.
Evet, uykunun geleceğine de inanıyorum. Başlayalım. Bir varmış bir yokmuş. Ufak bir köyde Karen adında güzel bir kız yaşardı. Ufak bir kulübede annesiyle otururdu. Karen ve annesi çok fakirlerdi. Giyecek bir ayakkabısı yoktu. Annesinin yaptığı tahta ayakkabıları giyerdi. O ayakkabılar sertti. Karen'ın ayaklarını çok acıtıyordu. Kısa süre sonra annesi hastalandı. Karen bütün, bütün zamanını annesine bakmakla harcadı. Bir defasında eve geri dönerken bir kutunun içinde bir çift ayakkabı buldu. Bu kutu yol kenarındaydı. Karen bu ayakkabıları eve götürdü. Annesi ona, "Karen, yolda bulduğun şeyleri asla almamalısın. Buldukların başkalarına ait olabilir. Yaptığın şey hırsızlıktır. Kızım," dedi. Bir başkası kırmızı ayakkabılarını arıyor olabilir, dedi. Karen, öyleyse daha dikkatli olsaydı anne, mal bulanındır, dedi. Annesi, ah Karen, bu kadar inatçı olma kızım, dedi. Fakir olduğumuzu ve alamadığımızı biliyorum ama bu durum sana yanlış işler yaptırmamalı. Bana söz ver. O kırmızı ayakkabıları giymeyeceksin, dedi. Karen çok üzüldü ama annesinin kalbini kıramazdı. O yüzden o kırmızı ayakkabıları asla giymeyeceğine dair söz verdi. Zaman geçti. Karen o kırmızı ayakkabıları düşünmeden edemiyordu. Bir hafta sonra Karen'in annesi hastalığından ötürü hayatını kaybetti. Duyuyor musun Pembe Çiçek? Annesi ölmüş.
Aa, çok üzüldüm şimdi ben.
Devam edelim masalımıza. Ne yapacak Karen tek başına, değil mi?
Evet hadi masamıza otursun kardeşim.
Devam edelim masalımıza. Evet.
Kardeşim sana bir şey söyleyeceğim de.
Söyle kardeşim.
Ee, masanın sonunda ne var? Nasıl güzel bir masal saat var mı masanın sonunda?
İşte masal saatindeyiz. Masal anlatıyoruz ya canım kardeşim. Devam edelim masalımıza. Bence arkadaşlarımız çok merak ediyorlar devamını.
Evet, annesi ölmüştü Karen'ın. Buna çok üzüldü. Ama beklenmedik bir hareket yaptı. Annesinin cenazesinde o kırmızı ayakkabıları giydi. Cenazeye gelen herkes Karen'ın ayaklarına baktı. Ama bu onu önemsemedi. Ayakları, ayakkabılarını çok sevmişti. Tam o sırada yaşlı bir kadın arabasıyla mezarlıktan geçiyordu. İyi kalpli yaşlı bir kadındı. Küçük bir kızın kimsesiz kaldığını öğrendiğinde onu evlatlık edinmeye karar verdi. Yaşlı kadın, "Güzel kızım, gel benimle. Sana yaşayacak bir ev ve yiyecekler vereceğim. Oo, o ayaklarındakiler de ne? Niye giydin onları? Annenin cenazesinde. Çok çirkin şeyler onlar," dedi. Karen, "Hayır, ben seviyorum onları. Onlar benim." Yaşlı kadın, "Oo kızım, bu kadar inatçı olma. Ben sana bunlardan daha güzelini alırım," dedi. Karen o güzelim kırmızı ayakkabıları çıkarmak zorunda kaldı. Çok üzülmüştü. Yaşlı kadın bu küçük kıza kendi öz kızı gibi baktı. Ona bir oda ve giyinmesi gereken birçok kıyafet aldı. Karen yeni bir çift kıyafet aldı ve ayakkabılar aldı. Ama bunlar mavi renkliydi. O kırmızı ayakkabıları düşünmeden edemiyordu. Karen, neden kimse o kırmızı ayakkabılarımı giymemi istemiyor? Günün birinde giyeceğim onları, dedi. Yıllar geçti. Karen büyüdü. Artık genç ve çok güzel bir kız olmuştu. Ama büyüdükçe inatçılığı da arttı. Karen, ben bunları yemem. Ben pilav istiyorum.
İnatçı arkadaş sevmem ben.
Sevmiyor musun inatçı arkadaşları?
Evet, sevmem.
Karen biraz inatçı. Bakalım masalımızda Karen daha ne kadar inatçılıklar yapacak, değil mi güzel kardeşim?
Evet.
Ben bunları yemem. Ben pilav istiyorum. Yaşlı kadın. Ama ben bu lezzetli yemeği sana yapmıştım. Bari tadına baksaydın, dedi. Karen, hayır, kesinlikle yemem. Aç kalırım daha iyi, dedi. Yaşlı kadın Karen'ı çok seviyordu. Bu yüzden onun gönlünü kırmak istemedi. Tekrardan gitti, pilav yaptı ve Karen afiyetle yedi. Karen büyümüştü. Artık eski kıyafetleri olmuyordu. Yaşlı kadınla birlikte ayakkabıcı dükkanına gitti. Ayakkabıcı dükkanında o kadar güzel bir kırmızı ayakkabı vardı ki. Karen bunu fark etti ve çok mutlu oldu. Dedi ki, ben bunları istiyorum. Yaşlı kadın, Karen, ah yine mi kırmızı ayakkabılar? Sürekli giyebileceğim bir ayakkabı alalım. Ya bir cenazeye katılırsak? Bunları giyemezsin, saygısızlık olur kızım. Az param var, dedi.
Ama Karen söylenenlerin hiçbirini duymuyordu. Sadece o pırıl pırıl parlayan kırmızı ayakkabıları izliyordu. Ben bunu istiyorum. Eğer almazsan bir ömür boyu yalın ayak gezerim dedi. Hiç ayakkabı giymem dedi. Biliyordu yaşlı kadın. Karen çok inatçıydı. Sözünün dediğini de yapardı. Kadın dedi ki yaşlı kadın. Ah güzel kızım, bu kadar inatçı olma. Bu inadın sana pahalıya mal olur dedi.
Yarısında arkadaşım ben atayım mı?
Karen onu hiç dinlemedi. Anlatmak mı istiyorsun?
Arkadaş. Evet, yarısında ben atayım mı?
Anlat bakalım birazcık.
Ondan sonra üstüme tıpatay da atayım. Sen seversin benim attıklarımı.
Tamam, biraz sonra da sen anlat, tamam mı canım çiçek kardeşim? Sonra yaşlı kadın mecburen bu ayakkabıları aldı. Ee, sonra da eve döndüler. Ertesi gün bir cenazeye katılmak zorundaydılar. Yaşlı kadın dedi ki, Karen, güzel kızım, cenazeye gideceğiz. Sakın o kırmızı ayakkabılarını giyme dedi. Herkes saygısızlık yaptığını düşünür dedi. Karen odasına gitti. Bir siyah ayakkabılara baktı, bir de kırmızı ayakkabıya. Ben dedi kırmızı ayakkabılarımı giymek istiyorum dedi. Ve kırmızı ayakkabılarını giydi. Elbiseleriyle sakladı kırmızı ayakkabıları. Yaşlı kadının görmesini istemiyordu. Sonra cenazeye gitmişlerdi kasabaya. Cenazede insanlar sürekli Karen'ın ayakkabılarına bakıyordu. Etrafındaki insanların konuştuğunu duyan yaşlı kadın çok kızdı. Kenar, kenara çekti ve dedi ki, seni inatçı kız, o ayakkabıları giymemeni söylemiştim dedi. Karen, bu ayakkabılar benim, istediğim gibi giyerim dedi. Yoldan geçen yaşlı bir asker olanların hepsini gördü. Yaşlı asker Karen'ın önünde diz çöktü. Ayakkabılarını fısıldadı. Sahibiniz kadar inatçı olun ve dans edin dedi. Ve ayaklarına dokundu. Karen, ah bayım, ayağıma, ayağıma neden dokundunuz, kalkın hemen dedi. Yaşlı asker, ben sadece o güzel dans ayakkabılarına iltifat ediyordum dedi. Karen mutlu olmuştu. Bu askere dansçı olduğunu, olduğunu göstermek istedi. Dans figürü yapmaya başladı. Karen dans ediyordu sürekli. Kırmızı ayakkabılar onu hiç dinlemiyordu. Ayakkabılar çok inatçıydılar. Hiç durmadan dans ediyordu. Karen artık çok yorulmuştu. Uyuyamıyordu. Yemek yiyemiyordu. Yaşlı kadını da çok özlemişti. Gece gündüz durmadan sürekli dans ediyordu bu ayakkabılar.
Kardeşim.
Söyle kardeşim.
Masalım bitti mi?
Hayır, daha devam ediyor. Şu an Karen dans ediyor sürekli. Ayakkabılar da inat etmeye başladı, duydun mu?
Duydum. Çok inatçıymış.
Evet, devam edelim canım kardeşim. Neler olacak bakalım. Karen'ın başına bu inat neler açacak? Uyuyamıyordu, dinlenemiyordu. Gece gündüz dans ediyordu Karen. Ayakkabıları onu dikenli çalılara götürmüştü. Karen'ın ayakları çok kötü yaralanmıştı. Sonunda kırmızı ayakkabıları çıkarmayı başardı.
Aa, çok
Ayakkabılar ayağından çıkmıştı ama hala dans ediyordu. Ayakları yara olmuştu.
Kardeşim.
Efendim canım.
Çok, çok inatçıymış ayakkabılar.
Evet, devam edelim. Ama hala dans ediyordu bu inatçı. Ee, bu inatçı ayakkabılar. Değnek yardımıyla yürüyebiliyordu. Karen, bacaklarım çok ağrıyor, eve gitmek istiyorum dedi. Karen bir şekilde eve dönmeyi başardı. İnatçı kırmızı ayakkabılar da Karen'ı takip ederek dans ediyordu. Yaşlı kadın Karen'ı gördüğüne çok sevindi. Ama yemek verdi ve yatağına yatırdı. Karen ertesi gün pazara gitmek istedi. Kapıyı açtıklarında kırmızı ayakkabılar yine dans ediyordu. Duydun mu kardeşim? Yine dans ediyormuş.
Ama çok şaşırmışlar.
Tabii çok şaşırırlar çünkü bu inatçı kırmızı ayakkabılar hala dans ediyormuş. Devam edelim bakalım ne olacak. Karen kapının önünde dans eden, hala dans eden ayakkabıları gördü. Ve dedi ki, bunlar benim hatam. Bu kadar inatçı olmamalıydım. Bu kırmızı ayakkabılar kadar inatçılık ettim. Evimden dışarı çıkamam. Ne okula ne de markete gidebilirim. Ben çok özür dilerim dedi. Yaşlı kadın, ah güzelim, kırmızı ayakkabılar kaybolsun diye dua edebilirsin dedi. Eğer pişmansan ona dua et, karşılığını bulursun dedi. Karen gece gündüz dua etti. Yaptığı inatçılıktan çok pişmandı. Gözlerini birdenbire açtı ve kasabadaki yaşlı askerin karşısında gördü. Çok şaşırdı. Yaşlı asker, küçüğüm, bundan ders aldığın için çok mutlu oldum. İnatçılığın geçtiğine göre o kırmızı ayakkabılarında inadı geçecektir dedi. Asker bu sözleri söyledikten sonra kayboldu. Kırmızı ayakkabılar da yok oldu. Kerim ve yaşlı kadın mutlu, kırmızı ayakkabılar da yok oldu. Kerim ve yaşlı kadın mutlu ve huzurluydular. Karen sürekli ders çalışmaya ve kırmızı ayakkabılarından bir daha hayatına girmemesine karar verdi. Masalımız burada bitti arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Çok güzelmiş. Benim uykumda. Ha.
Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Lütfen siz de hayatınızda inatçılıklar yapmayın. İyi uykular diliyorum. Tatlı rüyalar.
Bye bye.
Bay bay, görüşürüz. Yine bir masal saatinde görüşmek üzere. Sizleri çok çok seviyorum. Bay bay.
Bye bye.